Sus pus oldu gönlümün haykırışları. Deva diyorlar derde zaman, ama kalp unutur mu bilmem bütün olanları. Kaderimsin sanarak, alevinle yanarak yürüdüm yolunda öyle kendimden geçtim. Tanıdın mı beni, bildin mi gerçeğimi? Oyun mu sandın uğruna dökülen yaşları? Senin için ne rüzgar.
Evet, saatler 15.34'ü gösteriyor sevgili dinleyenler. İşte bu güzel duyguları yorumlayan adamla birlikte olacağız. Telefonumuzun diğer ucunda Türk popüler müziğinin en sevilen isimlerinden birisi Soner Arıca var. Merhabalar Soner Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten şu anda Aksaray'da kapalı, buhranlı bir hava var. Böylesine kapalı, kasvetli bir havada bu güzel duygusal şarkılarla da dinleyicilerimizle birlikte olmaktan çok mutluyuz ve bu şarkıyı yorumlayan Soner Arıca ile birlikte olmak tabii artı keyif katıyor bize. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkürler. Ben de Bolu'dayım. Burada da aynen öyle şey var, kapalı bir hava var. Bu gece konser var, onun için Bolu'dayız.
Oo, evet.
Ama sizle konuşmak şu anda çok güzel geldi bana.
Hakikaten çok inanılmaz duyguların adamısınız. Daha önceki telefon görüşmemizde de söylemiştik. Duyguların böyle zirve yaptığı bir adamsınız. Duygusal şarkıları biz size çok yakıştırıyoruz. Hareketli şarkılarınızı da uzun yıllardır dinliyoruz ama yazın onları, kışın bunları der gibi. Hakikaten her şarkınız inanılmaz güzel. Zannediyorum onun üzerinde albümünüz var.
Evet.
Ve bunların hepsi de hakikaten yıllar geçtikçe kıymetlenen çok keyifli şarkılar.
Çok teşekkür ederim. Evet, yani bu işte son 10 gündür Razıydım'la ilgili ben de böyle hissediyorum.
Hı hı.
Tam mevsiminde yaptık galiba klibini.
Kesinlikle.
Çünkü işte şarkının izlenme ve dinlenme oranları hızla yükseliyor. Yani bu sadece yükselme önemli değil, yani severek yükseliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden çok kıymetli bir durum bizim için de.
Bu, hı hı.
Yani benim için çünkü bu şarkı ilk çıktı, albüm ilk çıktığı zaman çok beğenilen bir şarkıydı zaten. Çok yükselmişti dinleyici.
Hı hı.
Ama ben mevsim olarak biraz sonbaharın gelmesini beklemiştim.
Hı hı.
Sanıyorum yanılmamışım. Yani şu anda her şey çok yolunda.
Sizde diğer sanatçılardan, yani onları da çok seviyoruz ama bir özelliğiniz var. Bu bana çok gerçekten bir ayrıcalık kattığına inanıyorum size. Siz her şarkınızı çocuğunuz gibi seviyorsunuz ve her şarkınızı bir video kliple ödüllendiriyorsunuz. Yani bazı sanatçılar var, hatta büyük bir çoğunluğu böyle. İşte birkaç tane çıkış şarkısı yakalayalım, onlarla bir trend yakalayalım diyorlar ama siz her şarkınıza çok önem veriyorsunuz. 10 tane ise 10'una da birden.
Çok teşekkür ederim. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Bu albümü yaparken gerçekten bu şarkıların hiçbirini tesadüfen almadık albüme. Yani hepsini çok severek aldık. Hani tabii ki gönül ister ki onunu da kliplendirmek ama hani o teknik olarak hep olabilecek mi bilmiyorum ama benim için gerçekten biri diğerinden daha ayrı değil.
Hı hı.
Farklı duygularla seviyorum hepsini tabii ki. Yani aynı duyguyla sevmiyorum. Her şarkının bir hikayesi var. Bende yarattığı bir duygu var. Hani bu bağlamda daha çok şarkılar benim için çok önemli. Çünkü dinleyiciyle aramızdaki köprüler, bağlar da şarkılardan ibaret.
Hı hı.
Beni de hayata bağlayan şey, hayatı sevdiren, daha kolay yaşamamı sağlayan şey şarkılar olduğu için gerçekten hiçbirisi tesadüfen albüme girmedi. Hepsi bizim için çok önemliydi. O yüzden olabildiğince hepsine klip yapılacak. Yani biri daha hit olur, biri daha az hit olur. Hiç önemli değil. Çünkü her şarkının bir dinleyicisi var.
Hı hı.
Seveni olacak. Yani onu öyle hissediyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani bunu yapmaya devam edeceğim. Ya, elimden geldiğince.
Evet, ben konserlerinize de birkaç defa gitmiş bir insan olarak ya konserlerde de inanın marş gibi herkes ezberlemiş, herkes böyle tek bir ağızdan sizin şarkılarınızı söylüyor. Albümde sadece birkaç şarkı değil, insanlar da bütün şarkıları ezberliyor ve özellikle konserlerinizin çok keyifli olduğunu anımsıyorum.
Evet, gerçekten öyle geçiyor. Yani bu şarkılar sanıyorum işte <clears throat> hani bir anı, bir şehir, bir insan, bir durum hatırlatıyor dinleyene.
Hı hı.
O yüzden böyle bir hikayesi oluştu. Konserlerde de, yani sahne aldığım yerde de bazı şarkılarda çok yüksek bir enerji, özellikle bazı şarkılarda çok yüksek bir enerji oluşuyor. O sanıyorum hem şarkının gücüyle alakalı hem de hangi dönemde ne hissettirdiğiyle çok alakalı. Mesela Razıydıma baktığımda bana şeyi hissettiriyor. İşte Deniz Gözlüm'deki büyüklüğü, ne bileyim Sen Giderken'deki büyüklüğü hissettiriyor.
Evet, evet. <laughs> Doğru.
Yani dinleyicideki algısı şarkının bu yönde. Çok samimi bir itirafta bulunacağım. Hani ben albümü yaptığımda işte slow şarkılara baktığımda hani Dokunmayın benim için diğerlerinden bir adım daha önde duruyordu. Ama bu benim dinleyici bakış açımla söylüyorum bunu. Hani müzisyen ve o stüdyoda olan şarkıcı olarak değil, dinleyici tarafından bakıyorum.
Hı hı.
Ama albüm çıktığı günden itibaren Razıydım. Hemen hemen herkesin çok ortak noktası oldu. Ben bunun çok farkındaydım ama hiç telaş etmedim. Hani ilk klip ya da ikinci klip olsun diye. Çünkü belli bir sırası var. Hani şarkılar daha zamansız olmalı. Hani belli bir ayağa ait olmamalı diye.
Doğru.
Sanıyorum, atıyorum bundan işte 3 yıl, 5 yıl falan geçtikten sonra işte Deniz Gözlüm Bu Mu Sevda, Beni Bırakma, Sen Giderken Adın Bahar'dı gibi, Vefasız Derbeder gibi Razıydım'ı da bir konserde ya da bir sahnede seslendirdiğimde seyirci onu baştan sona benimle beraber söyleyecek.
Hı hı.
Öyle hissediyorum.
Hatta ben 95'ten bu tarafa radyoculuk yapan bir insan olarak çok samimiyetimle söylüyorum. İşte bazen gece programlarında reaksiyonu düştüğünü hissettiğimiz zamanlarda biz arkadaşlarımıza derdik ki biz Soner Arıca şarkısı yayınlayalım bakalım dinleyici hemen nasıl reaksiyon gösterecek diye. Siz aslına bakarsanız bunlardan tabii bir habersiniz. Sizden uzaklarda bunları yapıyoruz ama biz programın reytinginin düştüğünü anladığımız anlarda biz Soner Arıca şarkısını devreye sokardık ve telefonlar hemen yine çalmaya başlardı. Bize çok yardım ettiniz uzun yıllar boyunca. Gece programlarının en güzel şarkılarında hep siz vardınız.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle hissediyorum. Yani işte hep beraber yaptık bunu.
Hı hı.
Yani ben burada şarkıları yaptım, siz yayınladınız, dinleyici sahip çıktı. Yani böyle bir üçgenle oluştu her şey. Ama tabii burada en önemli şey gerçekten sanıyorum şarkıların gücü. Hani biz ne yaparsak yapalım, ben stüdyoda ne yaparsam yapayım, işte siz de ne kadar yayınlarsanız yayınlayın.
Kesinlikle.
Hani şarkının gücü söz konusu olduğunda hani bunun önünde hiçbirimiz duramıyoruz.
Hı hı.
Ben de bunu işte oradaki samimiyete, daha kalbe dokunan duygulara falan bağlıyorum.
Hı
Yani ben de hissediyorum. Mesela bu paylaşım ağlarına baktığımda, sosyal ağlara baktığımda hani gündüzden ziyade daha böyle hava kararmaya başladıktan sonra benim şarkılarım daha paylaşılır hale geliyor.
hı.
Ve de çok ilginç. Yani işte 15 sene önceki şarkı da hala paylaşılıyor.
Kesinlikle.
Yani yeni de paylaşılıyor, işte 10 yıl önceki de paylaşılıyor. Yani oradan da biraz şey, yani istatistik de yapabiliyorum.
Hı hı.
Daha yolumun ne olduğunu anlamaya başlıyorum. Güzel yani bu beni çok mutlu eden bir durum.
Bir de tabii her şarkının kendi hikayesi var. Dilerseniz Razıydım'la yine devam edelim sohbetimize. Ya insanlar merak ediyordur diye tahmin ediyorum. Yani bunun bir hikayesi, bir yaşanmışlığı var mı? Buradan biraz konuşalım.
Şöyle yani o ana ait yok. Yani gerçekten yok. Bunu çok net biliyorum. Ama tabii ki belki daha geçmişten gelen bir duygu akışı olmuştur. Çünkü işte Evrim Dökmen'in bestesi. Bana besteyi gönderdiğinde ben melodiyi çok sevdim. Zaten o da şey diye gönderdi. Hani çok senin tının, çok sana yakışacak bir şarkı diye gönderdi. Yanılmamış da. Sözlerini çok hiç zorlanmadan yazdım. Yani melodi o hissiyatı zaten veriyordu. Sözleri yazdıktan sonra işte Evrim'le paylaştım. Aranjör arkadaşımız Tansel Doğanay'la paylaştım. İkisi de çok işte birebir örtüşmüş. Yani evet, bu melodinin sözleri bu olmalı. Sonra tabii devamında şey oluyor. Bazen söz ve melodi çok iyi birleşebiliyor ama ne kadar iyi yorumcu olursanız olun, ne kadar iyi şarkıcı olursa olsun o insana yakışmayabiliyor. Yani burada her şey çok denk düştü. Evet, melodi iyiydi, sözler çok iyi oldu, Tansel çok iyi düzenledi ama sanıyorum hem benim yorumculuğuma hem ses rengime her şey çok örtüştüğü için Dinleyiciye çok daha kolay, çok çok daha çabuk ve de çok daha yükselerek, yani öyle bir ivmeyle geçti.
Peki, gerçekten çok keyif aldım. Radyo başındaki tüm Aksaraylılar da sizi dinliyor. Radyo başındaki sevenlerinize son olarak bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şununla tamamlamak istiyorum. Hani ben daha önceki sohbetlerimizde de söylemişimdir ama bunu hep söyleyeceğim zaten. Hani bu şarkılar stüdyodan çıktıktan sonra artık benim tek elimde değil. İşte kim seviyorsa, kimin kalbine dokunuyorsa onun arkadaşı. Razıydıma çok sahip çıktıklarını görüyorum. Çok benimsediklerini, kucakladıklarını hissediyorum. Doğru da bir şey oluyor şu anda. Çünkü gerçekten sonuçta duygularımız söz konusu. Duygularımızı şekillendirmek için yapıyoruz bu bütün eserleri.
Hı hı.
Hani bu buluşma olduğu için, o buluşmaya fırsat da verdikleri için şu anda bizi dinleyen herkese çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Aynı kalitede, aynı sıcaklıkta şarkılar yapmaya devam edeceğim.
Sizi Bir Umut albümünüzle tanıdım diye hatırlıyorum. Galiba ilk albümünüzdü değil mi?
Hı hı. Evet.
Bir Umut'la tanıdık. Razıydıma gelene kadar inanılmaz güzel şarkıları bize hediye ettiniz. Bunlar için, hepsi için ayrı ayrı teşekkür ediyorum insanlar adına. Programımıza renk kattınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de. Beni izlemeye devam edin. Şimdi çünkü hem sonbahar, hem dokunmayın, hem dönemem gelecek arka arkaya.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Size de bugünkü konserinizde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler, sevgiler.
Görüşmek üzere, sevgiler bizden. Evet, Türk popüler müziğinin sevilen ismi Soner Arıca sevgili dinleyenler. Canlı yayında konuğumuz oldu. Soner Arıca'ya teşekkür ediyoruz. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Anlasaydın beni, az biraz sevseydin bile razıydım ben.